Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf matematik kitabı Pasifik Yayınları 190 ve 191. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz problem çözelim, zaman ölçü birimleri. Aşağıdaki problemleri problem çözme aşamalarına dikkat ederek çözelim. Sonuçları alt lambadaki kutucuğa yazalım. Sonra da arkadaşlarımızın bulduğu sonuçlarla karşılaştıralım. Annem her gün sabah 8'de işe gidiyor. Öğle yemeği için 4 saat sonra evde oluyor. Annemin öğle yemeği için eve geldiği saat kaçtır? 8 artı 4 eşittir 12 geldiği saattir. Dedelerini çok seven Merve ve Sami yaz tatilinde Van'a dedelerini ziyarete gittiler. 14 Haziran'da gidip 29 Haziran'da döndüler. Çocuklar dedelerinde kaç gün kalmıştır? 29 eksi 14, 15 gün kalmışlardır. Akşam 21'de uyuyup sabah saat 7.30'da uyanan biri kaç saat uyumuş olur? 21 eksi 7.30 eşittir 10.30, 10.30 saat uyumuş olur. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.